Her bölümü büyük bir hayranlıkla izlenen Yargı dizisinde Eren Komiser rolünü canlandıran Uğur Aslan, sosyal medya hesabından büyük kızıyla fotoğrafını paylaştı. Boyu kadar kızının olmasıyla şaşkına çeviren oyuncu, paylaşımına da "İlk göz ağrım sete ziyarete gelmiş" notunu yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanal D ekranlarının büyük bir ilgiyle izlenen ve başrollerini Pınar Deniz ile Kaan Urgancıoğlu'nun paylaştığı Yargı dizisinin Eren Komiseri Uğur Aslan, özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Dizinin senaristi Sema Ergenekon ile evli olan üç çocuk babası Aslan, büyük kızıyla fotoğrafını paylaştı. Oyunculuğun yanı sıra şarkıcılık da yapan ve sosyal medya hesabını aktif şekilde kullanan Aslan, Instagram hesabından kendisini görmek için sete gelen kızı Asya ile fotoğrafını paylaştı. Instagram'da sekiz yüz kırk beş bin takipçisi bulunan oyuncu, paylaşımına, "İlk göz ağrım kızım gelmiş sete ziyaretime" notunu yazdı. İşte Uğur Aslan'ın ailesiyle olan bazı fotoğrafları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.